Yardım edin. Demin üst üste 11 kere hapşırdım. Etrafta geri gibi geziyorum zaten. Ben ve tuvalet kağıdım. Ama bu kamerayı açınca bir nasıl oluyorsa bir kendime geliyorum. Belki hani iletişim kurduğum için bir nebze de olsa olabildiğince galiba insani bir yaklaşım sergileme çabası içine giriyorum. Bilmiyorum. Burnumu siliyorum. Peçeteyi daha çöpe atamadan bir daha akıyor. Ya nefret ediyorum hasta olmaktan gerçekten. Katarina benim Rus hasta bakıcım. Ama çok güzel bir ilaç. Çok seviyorum. Dün akşam çok garip bir rüya gördüm. Ve çok gerçekçi. Hani çok gerçekçiydi. Şu an hala sanki rüyada gördüğüm şey gerçekmiş, onun devamını yaşıyormuş gibi hissediyorum. Çok garip. Ya bayağıdır bu kadar böyle gerçek bir rüya görmemiştim sanırım. Şimdi bu minik kahvemi içerken bir şeyler izlemek yerine rüyamı tekrardan oynatacağım. Çözmeye çalışacağım. Rüya yorumu saatim geldi. Aa, kahve çok güzelmiş bu arada. Güzel bir tercih yapmışım, beğendim. Acaba rüyam dolunaydan dolayı mı diye düşünüyorum. Bir süredir, uzun bir süredir hatta burçlara ve bu astrolojik olaylara inanmıyorum. Bir tık daha işin şaka tarafındayım. Yani işte yengeç şöyle olur, balık böyle olur falan. Ama hayır, öyle bir şey yok. Tamam, bunu biliyorum. Dolunay ve retrolar, yani Merkür retrosu özellikle spesifik olarak çok geriyor beni. Yani sanki sadece onlar gerçekmiş, başka hiçbir şey gerçek değilmiş gibi. Hani astrolojiye inanmıyorum ama evet dolunaylar ve retrolara inanıyorum. Ya neden? Çünkü gerçekten ne zaman dolunay olsa kötü bir şey oluyor. Ya ben zaten gerginim. Ben hep gerginim. Ben ayın 30 günü gerginim. Dolunay olunca 2 kat, 3 kat gergin oluyorum. <laughs> Ve retro olduğu zaman da hep kötü şeyler yaşıyorum gerçekten. Biraz da şey düşünüyorum, hani zaten sürekli olarak böyle kötü bir şeyler yaşıyorum ve hani her ay yaşadığım için <laughs> dolunaya mı denk geliyor acaba ya da retroya böyle denkleşiyor mu acaba diye bir düşüncem de var. Bunları göksel olaylara bağlayıp ha tamam bitti artık sorunum da çözüldü demek daha eğlenceli. Ben kahvemi içeyim, sonra okula gideyim. Şu an 2 saat sınıf dersi hiç iyi gelmeyecek bana muhtemelen. Ama şu anda iyi hissediyorum. Biraz konuştum ya. Sabah sabah çok konuştum hatta. Aşıyorum kendimi artık. Bir insan mesela niye sabah mutlu olur? Ben sabah mutlu olan bir insan olmak istemiyorum. Çok sinir bozucu. Bence dünyadaki en sinir bozucu insan tiplerinden biri bu. O konuştukça ne kadar çok şey sinir olduğum ve ne kadar çok şeyden nefret ettiğimi fark ediyorum. Nefret değil. Sadece nefret kelimesini çok kullanıyorum.
En fait, avec toutes les opérations, c'est pas ce qu'on. Est-ce que ça va?
Tırnağım kırıldı. Guys, bu look bir vibe mı acaba? Veba vibes mesela. Vebasal. Ben normalde kahve içmeyi tercih eden bir insanım. Ama ben buraya geldiğimde amcam bana zibilyon tane meyve çayı verdi. Ve geldiğimden beri de hasta olduğum için o kadar çok çay içiyorum ki. Bu kahve daha kötü yapıyormuş boğaza. Aa, bunu öğrendim. Kafein dehidrasyona sebebiyet verdiği için boğaz ağrısı gibi durumlarda tüketilmemesi gerekiyormuş. Değişik değişik bir sürü garip, gerçekten çok garip çaylar var. Mesela siyah çay ama karamel ve vanilyalı. Nasıl yani? Canım birkaç gündür inanılmaz çay normal siyah çay, kırmızı ve siyah çay çekiyor. İnanılmaz yani. Bir de sultani istiyorum ve batırayım onu. Allah'ım, bir tane böyle normal siyah çayımız var. Bir tane Earl Grey var. Paketini saklayacağım için yırtmamaya çalışıyorum çok. Ay içinden nasıl bir şey çıkacak acaba? Ay işte buna bayılıyorum. Böyle tül poşet, çay poşetleri beni çok mutlu ediyor. Bir anda inanılmaz lüks bir hale getiriyor ve çok da keyifli bir deneyim sunuyor. Reklamcı mı olsam, ne yapsam? Tamam. Çayımın dumanı da gözüküyor, çok tatlı. Bizi çalışmak kurtarır diyerekten. Şimdi şöyle, benim hazırlamam gereken 11 tane rapor var. 3 aydır haftada bir rapor hazırlamam gerekiyordu. Yapmadım tabii ki. Ve teslim tarihi önümüzdeki hafta. O yüzden bitirmeliyim <laughs> artık. 3 tanesini yaptım zaten. Bence gayet iyi. Bu hafta sonunda diğerlerini bitirmeyi planlıyorum. İkinci bir plan zaten, bir B planı yok. Bitecek. O yüzden şu an başlıyorum. Bu arada yapmama sebebim tam olarak nasıl yapacağımı bilemediğim için ve yanlış bir şey yapmak istemediğim için erteledim. Ve evet, ne yapacağımı şu an öğrendim. Bir hafta kala öğrendim. Yapacak bir şey yok. Yetişecek, zor bir şey değil. Biraz zaman alıyor sadece. İlkini bitirdim. 6 tane kaldı. Bence bir kahve molasını hak ediyorum. Şimdi 1-2 saat daha bunlarla uğraşacağım. Sonra yemek hazırlarken görüşürüz diye düşünüyorum. Şu bardağımın güzelliğine bakar mısınız? Nasıl böyle bir bar ya? İnanılmaz değil mi? Bayılıyorum. Ekstra bir şey yapacağım sanıyorsanız çok yanılıyorsunuz. Spagetti. Ama pancarlı makarna. Yani makarna ve pancar. Sadece şöyle bir çılgınlık yapacağım. Makarnayı haşlarken suyuna pancar koyacağım. Ve pembe makarnam olacak böylece. Bir de çok küçük pancar atıyorum ki iyice şey olsun, rengini versin. Yine kırabilir miyim ya? Yine kıracağım. Oo!
Yemin ederim İtalyan nonalar lanetledi beni. Tam İtalyanlardan özür diliyorum diyecekken makarnalar patladı ve el saklamalım da oldu. İstediğim kadar pembe olmadı ama olsun. Bu akşam hiçbir besin değeri olmayan böyle güzel bir şey yemek istedim. Bana afiyet olsun. Size iyi akşamlar diliyorum.